Evet, sekiz dakika ama umurumda değil. Neyse. sekiz dakikayı aşarsak da umurumda değil. Aşmazsak da umurumda değil hemşerim. Ee, bugün hiç planlarım arasında yoktu bu videoyu göreceğiniz. Sizin gibi ben de şaşkınım. Neden şu an nihilizmden bahsediyorum? <laughs> Şu an telefon kasıyor. Çok ilginç bir şekilde. Çekim yapıyorum. Telefoncuğum, e, sakin olur musun? Hani lütfen sakin ol telefoncuğum. Şu anda sadece çekim yapıyorum. Gerçekten e, anksiyetenin tuttuğunun farkındayım ama sadece çekim yapıyorum. O yüzden sakin ol. Dakikaları bir yandan boşa harcamamak gerek biliyorum. Ama bir yandan seni protesto ediyorum dostum. Gerçi yüz yirmi sekiz gigabayt olan versiyonunu almalıydım. Bunu biliyorum. Ama bunlar konumuz dışı. Konumuz ne? Nihilizm. Agalar, az önce nihilizmi araştırdım. O sırada benim çalışmalar. Bir yandan ardından bir İngilizce çalışasım geldi. Ama ve lakin. Agalar, e, şimdi çok fazla konu var ama bunun üstüne ne dökülmüş la? Bunun üstüne bir şey dökülmüş, anlamadım. Bir dakika. Ha bu bir dakika, bu farklı şey var. Şimdi agalar, e, şimdi İngilizce enni ennih ennihilate'den mi ne geliyormuş? E, anlamı yok etmek, ortadan kaldırmak, imha etmek. Ha. Nihilizm zaten hiççilik demek arkadaşlar. E, şimdi bu benim bakışım buna acayip çünkü ben bunu araştırırken size asla tavsiye etmiyorum nihilizmi araştırmanızı. Çünkü çünkü boşlukla doluyorsunuz <laughs> abi. Yani hayatımda araştırırken en sıkıldığım, en bunaldığım, en içime şey gelen, ah yeter ne oluyoruz <laughs> dediğim bir e, konu. İnanılmaz abi bu yönden. Çünkü hakikaten yok şunun anlamı yok, yok bunun anlamı yok vesaire. Ama dikkatimi çeken bazı hususlar oldu abi. E, not almıştım. Ha, ha mesela araştırırken aklıma şu geldi arkadaşlar. Hayatın anlamından vesaire bahsediyordu. Yani temel ihtiyaçlarımız, siz de fark etmişsinizdir. İnsanın bir biyolojik ihtiyacı var, bir de ruhsal ihtiyaçları var. Ee, ve insan, olgun dediğimiz insanlar her zaman e, kendi kendi hayat amacını bulmaya çalışıp peşinden kendi isteğiyle giden, tırnak içinde hayallerinin peşinden giden insanlar oluyor genelde. Ve bu insanlar kendi e, ideallerini bulma, bulmaya çalışan insanlar oluyor genelde. Ee, bizim biyolojik ihtiyaçlarımız için örneğin biz gider çalışırız, gider Çalışırız. Ee, bu zorundalıktandır. Zorundalıktan olan şeyleri yaparken biz aslında insan olarak gelişemiyoruz bence. Çünkü bunları zaten zorundalıktan yapıyoruz. Zorunda olduğumuz için sosyalleşebiliyoruz da. Çünkü sosyallik ihtiyacımızı karşılayıp beynimizde o şeyi yaratmamız gerekiyor. O hormonu salgılatmamız gerekiyor gibi düşünün. Ee, ama insan zorunda olmadığı zamanda da bir şeyler yaptığında daha ileriye gidiyor. Yani kendi isteğiyle yaptığında. Evet, bunu yapmak zorunda değilim ama bunu yapmalıyım dediğinde, e, zorunda olmadığı halde yaptığında daha ileriye gidiyor ve hayat amacını bulma noktasında daha ileriye gittiğini düşünüyorum. Bu nihilizmde işte şey diyorlar ya, dünyanın amacı yok, onun amacı yok, bunun amacı yok. Neyin amacı var birader o zaman? İşte bu noktada insanın kendini bu anlamda zorlaması ve aslında idealizme girdiğinden emin değilim ama mantıken giriyor olması lazım. İdeal noktasında düşünmesi gerekiyor. Ben de düşünürdüm bu zamana kadar. E, hayatın acaba genel olarak anlamı ne şeklinde düşünürdüm. Lakin bunun bireysel olduğunun farkına vardım. O düşünme aşamasına geçtim daha çok. Çünkü hepimiz ayrı bir bireyiz ve bu noktada hepimiz ayrı bir dünyayız. Evet, bu dünya ve bu şey, e, bu evren evet bir sistemin parçası olabilir dostlar ama biz de hepimiz bu sistemdeki ayrı ayrı evrenleriz bana göre. Dolayısıyla ne diyorum? <laughs> Evren, he, dolayısıyla bireyseldir. Bir an <laughs> şalterler gitti. Dolayısıyla bireyseldir aga. Hayat amaçları bireyseldir. Herkesin hayat amacı bu temel ihtiyaçları aştığın noktadan sonra başlıyor hayat amacı. Çünkü herkesin yemek yemeye ihtiyacı var. Herkesin az çok sosyalleşmeye ihtiyacı var. O Pavlov'un şey kimin de <laughs> pardon adını hatırlayamadım. Kimin de bir ihtiyaçlar hiyerarşisi vardı. Ha işte o piramitte yukarıya çıktıkça abi herkesin şeyi var. Ee, zaten temel ihtiyaçları var. Onları karşıladıktan sonra işte hayat amacı farkı başlıyor. O noktadan sonra çünkü iş bireysele kaçıyor. Artık seni diğerlerinden ayıran bir şeyler var. Zorunlu ihtiyaçlar herkes için. Ama bir piyano çalmak senin tutkundur. Dünyayı gezmek senin tutkundur ama başkasının değildir. Bunlar işte zorundalıktan sonra gelen şeyler oluyor. O noktada ben mesela onu fark etmiştim orada. Ee, bunu kesinlikle vurguluyorum.
Ha bir de şunu gördüm. Nietzsche'ye göre bilgi her zaman bakış açısına bağlıdır ve salt gerçek değildir. Ben buna evet katılıyorum. <laughs> Katılıyorum çünkü katılınmayacak gibi bir şey değil bu. Bu o kadar öznel bir şey ki bilgi dediğimiz şey, e, hani baktığımızda iki şey, iki tarz bilgi var abi bence. Aslında bilgi yoktur bile diyebiliriz. <laughs> Çünkü çünkü bilgi öyle bir sözcük ki kendine göre bence he, ikiye ayırırız. Bir kendi bildiğin bilgi var abi. Tamam mı? Kendine göre doğru olan, doğru gördüğün, kendi öğrendiğin, kendi deneyimlerinle ve araştırmalarınla öğrendiğin bilgi var abi. Bir de ne var? Ee, gerçek olan bilgi var ama bu noktada şu var. Gerçek olan, yani gerçeklik nedir? Biz aslında gerçekliğin ne olduğunu tam olarak bilebilir miyiz? Bence bilemeyiz. Bizim gerçekliğimizi bilebiliriz. Ya bireysellik o kadar önemli bir konu ki bu noktalarda arkadaşlar. Biz sadece kendi şeyimizi bilebiliriz. <laughs> Aa, anlatırken zorlanıyorum. Yani kendi şeyimizi bilebiliriz. <laughs> Biraz kendi simülasyon gibi yaşıyoruz ya. Deneyimlerimizden yola çıkarak kendimizi bilebiliriz. Kendi gerçekliğimizi bilebiliriz. Ama üst gerçeklik deniyor mu? Bak şu an kendim uydurdum. Vardır muhtemelen böyle bir şey. Üst gerçekliğin ne olduğunu bilemeyiz bence mantıken. Hafızada yer açmam lazım.